Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu burayı, şu kupayı maxlamaya çalıştığımız serimizde, yani serimiz değil, ilk videom. <laughs> Şöyle burayı 100.000 yapmaya çalışacağız. Sonra zaten bitiyor. Buraya kadar gelmeye çalıştığımız ilk videomuzda şöyle bir 1414 yapmıştım ben eskiden. Şimdi ben bir mega oynayacağım. Fedai Meg'im varmış. Ama değiştireceğim. Megalodon yapacağım. Evet. Evet. Başlayalım. Ben bu Meg'i niyeyse çok seviyorum. Tuna. Yuna. 4, 3. Yuna. Kalın Mina. Mina. Yani kalın Mina gelmiş arkadaşlar yanımıza. O bizimdir. Yuna. 4, 3. Hayır. Öldüm galiba. Oha. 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 Arkadaşlar kaçamadım ya. Neyse. 15 kupa eksi yedim. O nasıl oldu ya? Sanki max'ım. Neyse şimdi bir Amber çekeceğim. Tabii ki de Buzlar Kraliçesi Amber'la oynuyorum. Evet. Bizi zorlayacak. Hiçbir şey yani. Evet kardeşimde hiçbir şey yok. Evet karlar da bir olmasa var ya. En sinir olduğum ve en sevdiğim karakter. Selam Bas. Buz herif. Buz herif. Evet onları alalım Minacım. Kurt kaç, kurt kurt kurt. Atıl kurt. Arkadaşlar bunun 4 yüküyle nasıl 9900 canı var? Lan. Bunun da bir yüküyle 10.000 canı var. Benim de 0 yükümle 640 canım var. Hadi gel çıkalım. Yerimizi gösterdim ama. Neyse. Şak. Oha. Makuna, Makuna. Makuna. Makua, Makua, Makua. Makua, Makua. Evet. Hura geliyor. Hayra yazmamış. Hura yazmış. <laughs> Hura.
Ya arkadaşlar, ben bu arkadaşlar nasıl oynayayım ya? Neyse, bitti bu seride. Yeter, sıkıldım. Son bir maç atalım. 1500 olsun. Bundan yanımıza güzel bir şey geldi. Efsanevi kostümlü efsanevi adam. Keşke Amber'da şöyle bir özellik olsa arkadaşlar. Bu buzu çok az olsa, menzili acayip az olsa ama bir kere vurduğunda 100.000 falan hasar verse çok iyi olur ya. Tamam. Ölmedi. İnanıyorum. Gel gel. Gel. Gelsenize. Mate Pro'lar. Gelin. Gelme. Tamam, bizimki ölmemiş zaten. Buldum seni. Buldum seni Pikachu. Evet, koş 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 koş. Arkadaşlar, bu video birazcık kısa olacak ama özür dilerim. Seni öldürdüm ben Pikachu. Tamam, Cordelius'tan aldığına göre şöyle bir şu atalım. 125 artı aldık. Evet, çok güzel, 1544 olduk. Diğer videoda arkadaşlar, diğer videoda da burayı 2000 yapacağız kupamızı. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.